Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum ilk videoyu çok beğendiniz. Sizin için ikinci videoyu çekiyoruz. Şimdi Forum Lviv'deyiz. Burada da elektronik eşya fiyatlarını değerlendireceğiz. Türkiye ile Ukrayna arasında ne kadar fark olduğunu yine Kral Sinan abim yanımda. O anlatacak. Biz gezeceğiz. Hadi başlayalım. Buranın en ünlü elektronikçileri hangisi?
En ünlü elektronikçi Foxtrot. Ondan sonra Comfy var. Telefon olarak da Rozetka. Comfy ve Foxtrot'a gideceğiz. Ki iki mağaza zaten Forum Lviv'in içinde yan yana, orta katta.
Evet.
İkisine bakacağız. Bilgisayar ve cep telefonu. Diğer elektronikler de var. Foxtrot Türkiye'deki Teknosa'ya benziyor. Comfy daha yeni yeni, yani son bir yıldır, bir buçuk yıldır var Lviv'de. Daha öncesinde Kiev'de faaliyet gösteriyordu.
Vardı.
Ağırlık oradaydı.
Bakalım fiyatlar ne durumda? Türkiye ile aralarında uçurumlar var mı? Yok mu? Onları karşılaştıracağız.
Lenovo'nun, Lenovo'nun Legion modeli bu. Bu bir oyun bilgisayarı. Yaklaşık fiyatı on bir bin altı yüz. Intel Core i yedi işlemci, bir terabayt S S D var üstünde. E, GeForce iki bin altmış bir ekran kartı var. Yani gayet iyi bir makine. Yani aralarında iyi sayılacak makinelerden bir tanesi bu. İşlemci A M D Ryzen beş. Yine bir terabayt. Yine aynı fiyat diğer cihazla. Yine iki bin altmış GeForce var üstünde. Sadece işlemci farkı var. Bu, bu şekilde. bin altı yüz elli
yirmi dört bin grivne e, kaç para yapıyor?
yirmi dört bin grivna yaklaşık, yaklaşık yedi bin, yedi bin T L civarında.
yedi bin. yedi bin. Oyun bilgisayarı.
Oyun, yine oyun bilgisayarı bu. Yine Asus TUF Gaming. Bunu çoğu, çok kişi bilir.
Hmm.
Bu tabi eski bir modeli nispeten. Bu da hemen hemen aynı fiyat. Bu da yedi bin beş yüze denk geliyor. yedi bin beş yüz T L denk geliyor. Ama tabi bu iki modelin ekran kartı birazcık kötü. Ondan zaten fiyatları yedi bin T L civarında.
Ekran kartı burada da pahalı.
Evet.
Bu Huawei'nin yeni bir modeli.
Aynen.
Bu şey gibi.
iki bin, iki bin yirmi diyor zaten. elli bin grivna. Ya on beş bin üç yüz T L denk geliyor. i yedi zaten son çıkan işlemci. i yedinin onuncu jenerasyonu bir şey. E tabi oyun bilgisayarı değil. Daha çok bu böyle iş bilgisayarı. Daha böyle kompakt.
Küçük zaten. Evet.
Daha şey kullanışlı. Ekran, dokunmatik ekranı falan var. Yazıyor. Ekran kartı onboard. S S D yine içine S S D koymuşlar. Bu şekilde bir makine. Hani bir laptopum olsun demek için de alınabilir. iki bin yedi yüz liraya denk geliyor. on beşe altı işte A, onboard'da bir ekranı var. Sadece düm-, dümdüz bir makine sadece. Hani laptopum olsun diye alınabilecek bir cihaz.
Acer'ın bir cihazı. Diğer makinelerden bir tık daha pahalı. Sebebini çok anlayamadım ama ha, işlemci farkı var. dokuzuncu jenerasyon işlemci. En sonuncusu sondan bir öncesi bu. Ondan sonra yine ekran kartı çok iyi bunun. Yani çok rahat oyun oynanır. Predator Helios iki bin altmış rahat bir şekilde can sıkmaz bu makine.
iki bin altmış.
Bayağı
Fiyatı da yaklaşık on üç bin liraya falan gelir.
on, on, on üç bin T L civarına denk geliyor bu makine.
Evet.
Fiyat ya bu yani yaklaşık bu bunlar daha uygun nispeten.
Uygun fiyatlılar. Bunu...
Yani yirmi bin grivna dediğimiz para yaklaşık altı bin lira, altı bin liraya denk geliyor bu makine.
Ha.
Acer, Acer, Lenovo daha basit. on beş altı ekranlı. Daha uygun, daha uygun fiyatlı makineler var burada.
Evet.
Mesela bunu çok ciddi pahalı
Bayağı pahalı. Bu Omen, Omen galiba. Türkiye'deki Omen. Evet evet Omen.
olabilir. Omen. H P'nin Omen'ı ne kadar, ne kadara denk geliyor?
Oyun bilgisayarı.
elli sekiz bin, on sekiz bin T L denk geliyor. i yedi işlemci. Üstünde Linux var. Bu iş görmez. İşte kamerası, iki yüz elli altı S S D'si falan var. Fazla bir özellik bahsetmemiş ama iyi bir makineye benziyor şey falan. Bayağı iyi. Kasa falan büyük.
Bayağı Türkiye'de de tutuldu bu makine.
Aynen.
Oyun bilgisayarı olarak. Floyd iki. Katlanabilir.
Aha. Float ne kadarmış?
Ka- elli beş bin.
elli, elli beş bin grivna civarında bir fiyatı var. Yaklaşık on yedi bin T L'ye denk geliyor bu makine.
Aslında iyi çünkü Türkiye'de yirmi bin liranın üzerinde bir makine bu. Yani böyle açılabiliyor.
Değişik.
Katlanabiliyor. Güzel bir makine.
S yirmi bir Ultra. İşte en son gele, son çıkanı bu.
En son çıkan mı? Ha.
on bin T L. Mesela bu makine on bin T L. İşte bu. Çift sim kart var. Zaten özellikleri çok anlatmaya gerek yok. Hemen hemen herkes biliyordur bu makinenin ne olduğunu.
Evet. Ha, S yirmi bir yedi bin lira arkadaşlar.
S yirmi bir yedi bin. O on bin, on bin grivna şey saati.
O da yaklaşık üç buçuk milyara falan geliyor. Yok.
üç bin, üç bin yüz T L denk geliyor bu.
üç bin yüz T L.
üç bin yüz T L bu
Saatler üç bin yüz lira. O da bin grivna aşağısı. Yaklaşık üç, üç.
iki bin, iki bin yedi yüz elli T L'de bu yapmış oluyor. iki yüz elli T L, üç yüz T L aşağısı desek.
Evet.
Bu da saatleri Samsung'un. Daha uygunları var. Galaxy S yirmi, S yirmi Ultra'sı.
Hmm.
Bunlar var. Bronzda indirim yapmış. Değişik bir şekilde.
Kulaklığında Samsung. Ama Samsung kulaklıkları güzel. Yani şık tasarımı var.
Ya şu mesela Buds Life Bronze dediği dört bin grivna bin iki yüz T L denk geliyor bu.
Hmm.
Mesela bu mesela Violet dediği beş bin beş yüz grivna demiş.
Mavi olan.
bin yedi yüz T L de bu. Mesela bunda yüzde on bir kadar indirim yaptım diyor kendi fiyatından.
Evet.
Fiyatlar Türkiye'ye kıyasla bayağı güzel.
Türkiye nazaran bayağı düşük. Mesela bunda da, bunda da yüzde on dört kadar indirim yapmış. Normalde otuz iki bin beş yüz grivne diyor. on bin T L'ye denk geliyor. Tabi bunu şimdi ben mesela kuzenim istiyor burada yaşayan.
Evet.
Kuzenimi arayıp telefonda indirim olduğunu söyleyeceğim. Çünkü bu makineyi istiyordu. on bin T L'ye denk geliyor şu anda.
dört bin dört yüz ama minisi. on iki mini.
on iki mini. yedi bin beş yüz T L'ye denk geliyor. iPhone on iki mini. yedi bin beş yüz T L kaç?
yedi bin beş yüz T L.
altmış dört gigabayt.
Hmm.
Diğeri normal on iki başlangıç versiyonu altmış dört gigabayt olan versiyonu sekiz bin yedi yüz T L'ye denk geliyor T L olarak baktığımızda.
Normal on iki. Çok iyi.
Çok çok iyi fiyatlar.
Çok iyi fiyatları yani.
Çok iyi fiyatları.
iPhone.
on bir Pro Max.
Evet.
on bir Pro Max'ta ne kadar? on iki bin T L'ye denk geliyor o, bu Pro Max.
On.
Başlangıç versiyonu altmış dört gigabayt olan.
Güzel. on iki bin lira da iyi yani. Burada MacBook Air'lar var.
MacBook Air'lar, MacBook Air on üç iki bin yirmi. Bu on üç bin T L. beş yüz on iki gigabayt bir hafızası var, var.
Evet. Hızısı var. Evet. Şey
Gayet iyi bir fiyat. Gayet iyi. Türkiye'ye göre nazaran çok uygun.
İyi, güzel bir Mac'misi. Böyle oyuncu kulaklıkları var. Radius'un. Tabii ben pek anlamıyorum ama yedi yüz grivni. Yaklaşık iki yüz elli lira mıydı bu?
iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira. dokuz yüz grivni yaklaşık da iki yüz doksan, üç yüze yaklaşık
bin lirayı hemen hemen üç yüz T L, üç yüz T L civarında.
üç yüz liralık bir kulaklık.
üç yüz lira.
Ama güzel bir kulaklık. Mesela J B L'in var.
J B L'in tabii daha iyi.
Şöyle bir kulaklığı var.
Çok iyi.
Ee, bin iki yüz grivni. Bu da oyuncu kulaklığı J B L'in. bin iki yüz grivni üç yüz yetmiş lira.
üç yüz yetmiş T L.
Yani yaklaşık üç yüz yetmiş liraya böyle J B L'in oyuncu kulaklığını alabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'de daha pahalı olduğuna eminim.
Şeyler var burada.
Ha, gaming mouse'lar.
Gaming, gaming mouse'ları bunlar.
İşte
Yani en pahalısı bin.
bin grivni, X-Ray.
En pahalısı X'li.
Zaten belli de ediyor kendini.
Trust'un güzel bir makineye benziyor.
Böyle fiyatlar yaklaşık üç yüz yetmiş dokuz, üç yüz, üç yüz doksan dokuz. Yukarıdakiler biraz daha altı yüz elli, işte sekiz yüz grivniye oyuncu mouse'ları var arkadaşlar. PlayStation beş kolu.
beş kolu altı yüz elli T L'ye denk geliyor. Fazla bir indirim yok. Geçen ay aynı kolu beş yüz liraya aldım ben. Mesela oyunlar.
Hmm.
Oyunlarda hiç indirim yok. Sıfır indirim.
Evet, altı yüz grivne ve bin iki yüz grivne.
beş, o, hep dört oyunu. beş oyunu var mı diye bakıyorum. beş şu Assassin's Creed'in oyunu.
Ha, PlayStation beş.
iki bin lira.
Şurada yanında da var bir tane Legend.
Aynen. O da Watch Dogs.
Yaklaşık iki bin grivne arkadaşlar.
iki bin lira civarında oyunlar.
Oyun
iki bin, iki bin grivna dediğinizde altı yüz T L denk geliyor oyun.
Yani Türkiye, Türkiye ile aynı.
Yani indirim yok. Türkiye ile aynı fiyat.
Aynen. Evet, elektronikler de bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak Türkiye'den fiyatlar biraz daha iyi.
Çok çok daha ucuz. Hani cep telefonlarında yüzde otuz, yüzde kırk daha aşağısı. Ürününe göre değişmekle birlikte bilgisayarlar yaklaşık üç dört bin aralarında oynayan fiyatları mevcut.
Evet. Aralarında oynayan. Evet. Bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.